SUV satışları neredeyse satılan her iki otomobilden bir tanesi noktasına kadar geldi. SUV niye bu kadar çok satılıyor sizce?
Satıyorlar da ondan. SUV yapıyorlar ve millet onu satın alıyor. Amerika'da insanlar kamyonet kullanıyordu yıllarca. Ama kamyonetle çocuğunu okula bırakırken zorluk çekiyorsun vesaire. Arkası derli toplu olmuyor. Kamyonetin arkasını büyütüp koltuk koydular. Adına da SUV dediler. Bütün o crossover'lar bilmem neler hepsi arkasından öyle geldi zaten.
Aslında bütün olay Range Rover'ın Discovery serisinden Vogue 4.6'ya geçişleriyle başladı. Şunu fark ettiler. Büyük ama asfalt üzerinde de kontrollü bir arabanın içindeki hem konfor hem güvenlik donanım seviyesi üst çizgiye çıktığı için insanlar dolayısıyla SUV'a güvenli araba ve geniş konfor alanı olarak bakmaya başladı.
İki arkadaşım Amerika pazarı için konuştu anladığım kadarıyla. Avrupa'da öyle bir dünya yok.
Siz varken bize kalmaz.
<laughs> Bana göre insanların ağırlıklı olarak SUV tercih etmeye başlamasının temel sebebi diğerlerine yukarıdan bakma isteği. Tamamen bu. Bu kadar basit. Halbuki SUV dediğin otomobil bir station wagon'dan daha geniş veya bir minivandan daha geniş bir iç mekan veya kullanışlı iç mekan sunmaz.
Ama daha yüksek.
Onlardan daha iyi yol tutmaz. Minivanlar da aşağı yukarı aynı yüksekliktedir. Özellikle B ve C segmentinde. Sadece yukarıda oturmak ve daha görkemli görünmek için alıyorlar. Başka kullanışlılıkla ilgili hiçbir mantığı yok.
Ben de başlangıç aşamasında özellikle Amerikanvari SUV'lara benzediği için ve hatta ilk alanların da büyük oranda 4 çeker bir şey aldıklarını zannettikleri, Avrupa için söylüyorum, düşündükleri için aldığını ve oluşan talebe karşı da markaların "Aa bir dakika, böyle bir talep var" deyip tamamen oraya yoğunlaşmalarından kaynaklandığını düşünüyorum ki sana da katılıyorum orada. Evet, yüksekten bakmak, yukarıda olmak insan psikolojisinde ciddi artık.
Herkes SUV alırsa kim kime yukarıdan bakacak?